Yerlikaya X hesabından yaptığı paylaşımda 1 Ocak 14 Mart 2025 tarihleri arasında trafik ekiplerimizce helikopter ve drone ile havadan yapılan trafik denetimlerimizde 33.770 araca sürücüye işlem yapıldı. Şehir içi ve şehirler arası karayollarında trafik ihlallerini önlemek amacıyla trafik yoğunluğunun ve kaza riskinin arttığı yol güzergahlarında helikopter ve drone gibi hava taşıtlarını trafik denetimlerimizde etkin bir şekilde kullanıyoruz ifadesine yer verdik. Yerlikaya'nın paylaşımının devamı şöyle. Emniyet ve jandarma trafik ekiplerimizce 6-13 Mart 2025 tarihleri arasında 3 milyon 791 bin 624 araç denetlendi. Işıklı ya da ses uyarı işareti bulunan cihazların mevzuatta izin verilmeyen araçlara takarak kullanan 44 sürücüye işlem yapıldı. Hız ihlaline bulunan 152.941, periyodik muayenesi yaptırılmamış 34.213, emniyet kemeri kullanmayan 31.080, sürücü belgesi araç kullanan 19.385 ve zorunlu mali sorumluluk sigortası bulunmayan 10.230 olmak üzere diğer işlemlerle birlikte toplam 566.903 sürücüye işlem yapıldı.